Merhaba, Bilgievim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bebek örgüsü göstermek istiyorum. Kızlar şu şekilde. Görüntüsü gerçekten çok güzel duruyor. E, videoda tam belli oluyor mu bilmiyorum ama kızlar yapıldığı zaman mükemmel duruyor. Ben şu şekilde e, üç buçuk numara bir şiş kullandım. Bebek örgüsü e, ipi kullandım. Bebek yünü kullandım orta kalınlıkta. Geçelim yapım aşamasına. Arkadaşlar örneğimiz üç ve katları üzerine kul-, e, kuruluyor. Birer tane de yandaki şu, e, ilk ilmeklerimiz var. Hemen başlayalım. Evet, orta kalınlıkta bir bebek yünü aldım elime. üç buçuk numara şiş. Buraya on dört adet ilmek atıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Arkadaşlar üçer tane e, motif için birer tane de kenar ilmeği var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Evet. İlk iki sıra düz örüyoruz arkadaşlar. Yok. İlk sıramızı ters örelim. İlmeklerimi sanki biraz sıkı atmışım kızlar. Evet. İki sıra düzümüzü gidelim. Bu sırayı da düz örelim arkadaşlar. Toplam üç sıra düz olsun.
Arkadaşlar bu modelden yapılmış bir tane bebek yeleğimiz vardı. Şu an elimizde değil. İnşallah onun da videosunu çekip gruplarımıza atacağım. Şu şekilde üç sıra düzümüzü ördük. Daha sonra arkadan modelimizin kurulum işlemini yapıyoruz. Şimdi arka sıraya geldik. Burada kenar ilmeğimi örüyorum. İpimizi öne attım. Bir doluyorum. Bir örüyorum. Bir doluyorum. Bir örüyorum. Bir doluyorum. Bir örüyorum. Bir dola, bir ör. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Doluyorum, örüyorum. Dola, ör. Bu şekilde. İpimizi öne attık. Yan ilmeğimizi örmeden diğer şişimize taktık. Kenarları neden öyle yapıyorum? Düz dursun diye arkadaşlar. Daha düzgün duruyor. Evet, şimdi önden aldık kenar ilmeğimizi, ipimizi arkaya attık. Ee, önde duruyor, arkaya atmıyoruz. Şimdi ilk ilmeğimizi alıyoruz. Burada arttırdığımızı bırakıyoruz. İkinci ilmeğimizi de alıyoruz. Arttırdığımızı bırakıyoruz. Üçüncü ilmeğimizi de alıyoruz. Bu üç tane ilmeğimizi arkadaşlar hepsini sağ şişten sol şişe geçiriyoruz. Şu şekilde şişimizi önden sokuyoruz. Önden bir kez örüyoruz. Bırakmıyoruz arkadaşlar. üç adet ilmeğimizi, ipimizi geriye atıyoruz. Tekrar geriden de bir adet örüyoruz. İpimizi öne atıyoruz. Önden de bir adet örüyoruz. Burada yan ilmeğiniz, bu kenar ilmeğinizle birlikte dört adet ilmek olacak. Sayalım. bir, iki, üç, dört. Burada ördüğümüzü bırakıyoruz. Tekrar burada doladığımızı bırakıyoruz. Bir ilmek alıyoruz. Bırakıyoruz öbürünü. Bırakıyoruz arttırdığımızı. Burada üç adet ilmek oldu. Tekrar ipimiz önde olacak şekilde üçünü alıyoruz. İlmeklerimizi bırakmıyoruz. İpimizi geriye atıyoruz. Tekrar üçünün içinden girip İlmeğimizi alıyoruz, ipimizi öne atıyoruz. Tekrar önden üç ilmeğimizi alıp bırakıyoruz. Arttırdığımızı bırakıyoruz. İlmeğimizi uzatıyoruz. Arttırdığımı bıraktım, ilmeği uzattım. Arttırdığımı bıraktım, ilmeği uzattım. Önden aldım. İpimi arkaya atıyorum. Arkadan aldım. İpimi tekrar öne atıyorum. üç adet ilmeğimiz oluştu. Arttırdığımı bıraktım. İlmeğimi aldım, sağ şişe geçirdim. Arttırdığımı bıraktım, ilmeğimi sağ şişe geçirdim. Arttırdığımı aldım. E, art, e, arttırdığımı bıraktım, ilmeğimi aldım. Evet. Şimdi ipimi arkaya atıyorum. Bir de arkadan batıyorum bu kısma. Tekrar önden. Bir arkadan, bir önden, bir arkadan, e, tek bir arka, bir önden, bir arkadan, tekrar önden olacak şekilde işlemimizi tekrarladık arkadaşlar. Evet, şimdi bütün sırayı ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmıyoruz. Ters örgümüzü örerek devam ediyoruz. Evet, ipimizi öne attık kenar ilmeğimiz için. Bakın kızlar, modelimiz kurulmaya başladı. Kenar ilmeğimizi önden alıyoruz. İpimizi arkaya atıyoruz. Burayı düz şekilde sıra sonuna kadar devam ettiriyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar kenar ilmeğimi aldım, bir doladım. Bir, e, bir doladım, bir ördüm. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz.
Bir dola, bir ör. Bir dola, bir ör. Yapımı çok basit, çok da hızlı gidiyor arkadaşlar. Ben e, biraz seri anlatayım. Hani çabuk bitsin videomuz, zamanınızı almayayım diye on dört ilmek üzerine kurdum. Siz bunu fazlalaştırabilirsiniz. Örnek çıkarmak için o kadar yeterli bence. Bakın kızlar, evet, kenar ilmeğimizi alıyorum. Kenar ilmeğimi bu şekilde yaparsam daha güzel duruyor kızlar. Bu bilginiz olsun. Evet, bir tane ördüğümü aldım, arttırdığımı bıraktım. Aldım ilmeğimi, arttırdığımı bıraktım. Burada üç adet ilmek olacak kızlar. İpimi öne alıyorum. Önden aldım, ipimi arkaya attım. Tekrar üç ilmeğin içerisinden girdim, ipimi öne attım. Bir de önden aldım. Kenar ilmekle birlikte dört adet ilmek olacak şekilde burayı bırakıyorum kızlar. Arttırdığımı bıraktım. Ördüğümü aldım, arttırdığımı bıraktım, ördüğümü aldım, arttır, arttırdığımı bıraktım. Evet. Bir, arkaya ipini atıyoruz. İki, üç. Kızlar, şişlerim masaya değdiği için biraz zorlanıyorum, kusura bakmayın. Bir, iki, üç. Önden, arkadan, tekrar önden al. Arttırdığımı bırakıyorum. Ördüğümü alıyorum. Evet. Önden ipini arkaya at. Arkadan ör. Tekrar önden. Arkadaşlar ikinci motifimiz de oluşmaya başladı. Bir sıra e, ters gidelim. Ben size göstereyim. Umarım anlatabilmişimdir. Gerçekten model kolay kızlar. Sadece e, biraz şişlerim yere değdiği için şişlerde zorlandım. Kusura bakmayın tekrar. Arkadaşlar bizi Facebook gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. Orada e, yaptığınız örgüleri ücretsiz şekilde paylaşıp satabiliyorsunuz. E, grubumuzun linkini aşağıya e, koyacağım. Oradan grubumuza katılabilirsiniz. Bu şekilde.
Motifimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şurada daha e, turuncu da biraz daha görüntüsü herhalde daha belli. O yüzden şöyle göstereyim arkadaşlar size. Umarım anlatabilmişimdir. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin kızlar. Hoşça kalın.